Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda süt, yoğurt ve yumurta kullanmadan yumuşacık poğaça nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Ne süt, ne yoğurt, ne de yumurta kullanmadım. Ve şimdi tarifine geçebiliriz. 2 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı silme toz şeker, 1 paket instant maya, yarım su bardağı sıvı yağ. Birazcık karıştırıyorum. Ve şimdi yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Ve bir tatlı kaşığı tuz. Birazcık karıştırıyorum. Un ilave etmeye devam edeceğim. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettim. İnstant maya kullandığım için hiç mayalandırmadan poğaçalarımı hazırlayacağım. Evet, bezelerimi hazırladım. 16 tane beze elde ettim. Benim çocuklarım peynirli seviyor ama siz isterseniz patates kullanabilirsiniz iç harcı olarak ya da kıyma kavurup koyabilirsiniz. Ben peynirli yapacağım. Evet, nasıl şekil verdiğimi göstereceğim. Evet, bu kadar basit ve şimdi yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimin üzerine alacağım.
Evet, açmalarımı mayalandırdım. Videonun konsepti yumurtasız, yoğurtsuz ve sütsüz poğaça olduğu için şimdi üzerlerine ben yumurta sürmeyeceğim. Ama siz isterseniz yumurtanız varsa sürebilirsiniz. Ben zeytinyağı süreceğim. Konsepte uygun olsun. Şöyle birazcık zeytinyağı gezdireceğim üzerlerine. Daha doğrusu süreceğim. Ve üzerlerine susam serpiştiriyorum. Şöyle birazcık da çörek otu. Açmalarımı önceden ısıtılmış 200 dereceli fırına gönderiyorum. Poğaçalarım fırından çıktı. Sıcak sıcak tekrardan üzerlerine birazcık zeytinyağı gezdireceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarım hazır. Yumuşacık oldular. Söylediğim gibi isterseniz siz üzerine yumurta sarısı sürebilirsiniz. Ben konsepte uygun olsun diye sürmeyi tercih etmedim. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.